Merhabalar. Ee, bugün size rokoko göstermek istiyorum. Rokoko tekniğini. Ee, devam eden e, bir nakışım var. Ee, onun üzerinde göstereceğim. Ee, yaprakları rokoko yapıyorum. Ee, şurada bir tane eksiğim var. İpim bitmiş galiba. Şurada gördüğünüz üzere e, biraz minik, oyalayıcı bir e, iş oldu aslında. E, rokokoları çok minik yapraklara e, yaptım. Ama çok da güzel oldu. Her zahmetli işin bir de güzel tarafı vardır biliyorsunuz. Şimdi gösterebiliyor muyum diye bakıyorum. E, şimdi ipimi yukarıdan çıkardım. Yaprağı şöyle ortaladığımı düşünürseniz şöyle hemen yakınından tekrar çıkıyorum. Şimdi kasnağı bıraktım size göstermek için. Normalde bırakmıyorum tabii ki. Ee, buna sekiz dolama yeterli. sekiz tane doladım. Ee, ipimi ve iğneyi tutup çekiyorum. Tabii ki ipleri de tutuyorum ki bozulmasın diye. Daha sonra şöyle elinizle çekerek düzeltiyorsunuz. Evet. Ve biraz alt kısmından batıyorsunuz. Şimdi ilk e, rokokomu yaptım. Şimdi yanlardan şöyle devam edeceğim. sekiz yeterli oldu. Ama dokuz da olabilirmiş. Siz yapacağınız işe e, ve ipinizin kalınlığına göre e, farklı sayılar kullanırsınız tabii ki. Biraz zahmetli bir iştir. Dikkat gerektirir. Ben şimdi çekimdeyim diye e, kasnağı yeterince sabit tutamadığım için e, daha farklı yapıyorum tabii. bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz yaptım bunu. Şöyle tutarak aslında basit bir teknik e, ama e, biraz uğraşıyorsunuz. Tabii ip dolanma e, şeyleri de olabiliyor. Bakın şöyle tırnağımla hafif ittim ve biraz alt kısmından batıyorum.
Şimdi yaprağa devam etmek için şu yanından, tabii yüzüğüme de dolanıyor. <laughs> Çekim yapmak için, e, düzgün yapmak için çabaladıkça her türlü aksilik olur ya. Bakın biraz alt kısımdan girdim. Hemen ipin yanından çıkmam gerekiyor. Evet. Ve tekrar dokuz yapıyorum artık. Bakın bıraktım ve hafif bir tırnak, e, düzeltmesiyle tekrar aşağıdan batıyorum. Şimdi ikişer tane daha kenardan yapıp, e, bu yaprağı bitireceğim ben. Şöyle. Aslında hani eliniz alışırsa, e, çok kolay, e, zor değil ama dediğim gibi oyalayıcı biraz. Şöyle işimi de göstereyim. Yapılanları da göstereceğim ama size daha sonra her şey bittikten sonra, e, ütülenmiş halini de göstermek istiyorum. E, bu şekilde. Görüşmek üzere, hoşça kalın.